Evet, yine dediğim gibi işin matematiksel işlerine girmeyeceğim. Basitçe bunları vereceğim. Kalın kenarlı mercekte özel ışınlara baktığımızda hani ışığı dağıttığı için asal eksene paralel gelen uzantısı F'ten çekilecek şekilde olacak şekilde kırılarak gidiyor. 2F'e gönderdin, 2F uzantıları geçecek şekilde tepe noktasına gönderdiğinde de bir değişiklik yok. Tamam mı? Bu böyle bilinsin. Şimdi bak, görüntü oluşumları aynı tümsek aynaya benziyor. Tümsek aynada neydi hatırlıyorsun değil mi? Her zaman sanal görüntü oluşuyordu. Her zaman küçük görüntü oluşuyordu. Her zaman düzdü. Kalın kenarlı da aynı. Bak. Cisimler burada. Aynaya yaklaştıkça boylar büyüyor. Düz. Bu şekilde. Ve sanal görüntüler oluşuyor. Tamam. Aynı şey. Yani sana biri sorduğunda işte görüntünün özelliği nedeniyle tümseye, çukura benzetebilirsin. İnce kenarlıyı soruyorsa çukura hatırla. Tümsek kalın kenarlı sorduğunda ise tümsek aynayı hatırlayacaksın. Kalın kenarlı merceklerde cisim nerede olursa olsun görüntü daima odak ile optik merkez arasında düz, sanal ve cisimden küçüktür. Cisim sonsuzdan merceğe doğru yaklaştıkça görüntüde odak noktasına optik merceğe doğru yaklaşır ve cismin boyu büyür. Ama hiçbir zaman boyu boyuna eşitlenmez. Onu zaten tümsekte de söylemiştik, çukurda da söylemiştik. Tamam. Burası böyle yani. Hani başka ne söyleyeyim. Gel şu göz kusurlarına diğer tarafta bir bakalım. Birazcık irdelemem gereken bir iki şey var. Yani bu yani anlatılacak başka bir şey yok bu kalın kenarlı mercek için. Sorular üzerinde bazı şeyler konuşacağım. Gel.